Türk tarihinde 93 Harbi olarak geçen ve Osmanlı Devleti için büyük bir yıkımla sonuçlanan 1877-1878 Osmanlı-Rus Savaşı başlamış oldu. Ruslar 10 Ekim'den itibaren tekrar ilerlemeye başladılar. 15 Ekim'de yapılan Alaca Savaşı'nı kazandılar ve bir kısım Türk askerini esir aldılar. Muhtar Paşa bu yenilgi üzerine Kars'a çekildi. Gerekli savunma hazırlıklarını yaparak şehrin kumandasını Hami Paşa'ya bıraktıktan sonra küçük bir birlikle Köprüköy'e gitti. Burada Erzurum'u savunmak için kuvvetli bir hat kurduysa da 4 Kasım'da deve boynunda yapılan savaşta Ruslara yenildi ve elinde kalan az sayıdaki askerle Erzurum'a gelip onları Aziziye tabyalarına yerleştirdi. Şehri savunmak için bir kısım tedbirler alan paşa, 8 Kasım'da Rusların Aziziye tabyalarına hücum etmeleriyle çıkan şiddetli çarpışmada, onları Erzurum halkıyla birlikte bozguna uğratarak, deve boynu bölgesine kadar geri çekilmeye mecbur bıraktı. Aziziye'de kazanılan bu zaferle Rus ordusunun Doğu Anadolu'daki ilerlemesi durdurulmuş oldu. Ancak Kars'ın 18 Kasım'da Rusların eline geçmesi üzerine paşa Erzurum'da savunma yapmak için yeni tedbirler aldı. Kış mevsimi geldiğinden Doğu Anadolu Cephesi'nde savaş harekatı yavaşladı. Bu sırada Gazi Ahmet Muhtar Paşa İstanbul'a çağrılır. Böylece 4. Ordu Müshirliği ile Anadolu Harp Ordusu Başkomutanlığı görevi de sona erer. Aleyhine bir takım dedikoduların çıkmasına rağmen, Gazi Ahmet Muhtar Paşa, 17 Ocak 1878 günü Çatalca İstihkamları Başkumandanlığına tayin edilir. Burada yeni kurulmakta olan kuvvetlerin başına getirilir. Fakat İstanbul önlerinde Türk kuvvetlerinin mevzilenmesi konusunda İkinci Abdülhamit ile anlaşmazlığa düşer. Gazi Ahmet Muhtar Paşa kendi planında ısrar edince 29 Mart'ta görevinden alınarak Erkan-ı Harbiye Umumiye Reisliği'ne tayin edilir. Bu görevine ek olarak da Tophane müşirliğine getirilir. 1878'de isyan halinde bulunan Girit'e gönderilir Ahmet Muhtar Paşa. Burada asilerin liderleriyle görüştükten sonra onlarla Girit'e yeni bir düzen getiren Halapa Sözleşmesi'ni imzalar. Bunun arkasından Yunanistan sınırında değişiklik yapacak Türk-Yunan Komisyonu'na birinci komiser olarak tayin edilir. Preveze görüşmelerinde uyguladığı taktiklerle meseleleri çıkmaza sokarak Yunanistan'a toprak verilmesini önler. Üçüncü ordu müşirliği ile manastır valiliğine getirilir. 5 Kasım'da bu görevle birlikte Karadağ sınırının düzenlenmesine memur edilir. Mart 1880'de Erkan-ı harbiye Umumiye reisliğinden, 27 Ağustos 1880'de de 3. Ordu Müşirliği ile Manastır Valiliğinden azledilir. 3 gün sonra Padişah'ın başkanlığında kurulmuş olan Teftiş-i Askeri Komisyonu Reis Vekili olur. Yunanistan sınırı için İstanbul'da toplanan konferansa katılan paşa, askeri manevraları takip etmek ve padişahın hediyelerini sunmak üzere Almanya ve İtalya'ya gider. Gazi Ahmet Muhtar Paşa, İngiltere'nin 1882 yılında Mısır'a asker çıkarmasıyla başlayan Mısır meselesini çözmek üzere Kahire'ye gönderilir. Osmanlı-İngiliz anlaşmasına göre, İngiliz askerlerinin Mısır'ı boşaltmasının şartlarını hazırlamak amacıyla yapılacak görüşmelere katılmak üzere Mısır Fevkalade Komiserliğine tayin edilir. İngiliz komiseri Sir Henry Drummond Wolff ile görüşmelere başlar. Ancak onun uzlaşmaz tutumu sebebiyle bir sonuç alınamaz. Ve görüşmeler Sir Wolf'un ülkesine geri çağrılmasıyla kesilir. İngiltere bir daha Mısır'a komiser göndermez. İngiliz askerleri Mısır'da kalmakta devam ettiği halde, 2. Abdülhamit, Gazi Ahmet Muhtar Paşa'yı Mısır'da bırakır. Ve onun İstanbul'a dönmesine izin vermez. Paşa, Mısır'da kaldığı süre içinde, devleti hem Hidivlere, hem de İngilizlere karşı en iyi şekilde temsil etmeye çalışır. İstanbul'a da ancak 1908'de ikinci meşrutiyet ilan edilince dönebildi. İstanbul'a geldikten hemen sonra yeni teşkil edilen Meclisi Mehamı Harbiye üyeliğine tayin edilir. Gazi Ahmet Muhtar Paşa padişah tarafından Ayan Meclisi üyeliğine ve reis vekilliğine getirilmiştir. Daha sonra da Mısır Fevkalade Komiserliğinden ve Meclisi Mehamı Harbiye üyeliğinden azledilir. Ayan Meclisi Reis Vekili olarak 31 Mart olayı üzerine İstanbul'da meydana gelen gelişmelerde ve 2. Abdülhamit'in tahttan indirilip yerine Mehmet Reşat'ın geçirilmesinde önemli rol oynar. 1909'da fevkalade elçi sıfatıyla bir heyetin başında yeni padişahın culusunu bildirmek üzere bazı Avrupa ülkelerinin baş şehirlerine gider. Ama Gazi Ahmet Muhtar Paşa nereden bilecekti ki? Sultan II. Abdülhamit Han'ın tahttan indirilmesi Osmanlı Devleti'nin ve bir milletin sonu olacaktı. Başta iddihat ve terakki perverler namı diğer Jön Türkler ve onların batılı dostları işbirliğiyle bir cihan devleti olan Osmanlı parçalanma safhasına gelmişti. İşte o zamandan günümüze tam bir asırdır. Osmanlı coğrafyasının ülkelerinde huzur ve barış yerini kan ve gözyaşına bıraktı. O günden sonra fitne ve fesatların kurbanı olan milletler, sömürgeciler tarafından sömürülmeye bugüne kadar devam ediliyor. Dünya tarihinin en başarılı sultanı, bir siyaset dehasına düşman olan Jön Türklerin, batılı sömürgecilerin hürriyet yalanına inandıkları yazılıp çiziliyordu kitaplarda. Sultanı tahttan indiren ekibin içerisinde yer alan Rıza Tevfik de yaptıklarına daha sonra pişman olmuştur. Önceleri Sultan Abdülhamit düşmanı şair Rıza Tevfik, Türkiye Cumhuriyeti kurulduktan sonra yazdığı şu şiirde adeta kandırılanların feryadı niteliğindedir. Sultan II. Abdülhamit Han'ın tahttan indirilişinden sonra yıkıma uğrayan bir milletin durumu hakkında Rıza Tevfik şunları yazmıştır. Sultan Abdülhamid Han'ın ruhaniyetinden istimdat. Neredesin Şevketli Sultan Hamid Han? Feryadım varır mı barigahına? Ölüm uykusundan bir lahza uyan, şu nankör milletin bak günahına. Tahrike yeltenen tac ve tahtını, Denedi bu millet kara bahtını, Sınadı sillenin ner müsahtını, Rahmet et sultanım suzi ahına. Tarihler ismini andığı zaman, Sana hak verecek ey koca sultan, Bizdik utanmadan iftira atan, Asrın en siyasi padişahına. Padişah, hem zalim hem deli dedik. İhtilale kıyam etmeli dedik. Şeytan ne dediyse biz belli dedik. Çalıştık fitnenin intibahına. Divane sen değil, meğer bizmişiz. Bir çürük ipliğe hülya dizmişiz. Sade deli değil, edepsizmişiz. Tükürdük atalar kıblegahına sonra cinsi bozuk ahlakı fena bir sürü türedi girdi meydana nereden çıktı bunca veledizina yuh olsun bunların hem ervahına bunlar halkı didik didik ettiler katliama kadar sürüp gittiler saçak öpmeyenler secde ettiler bir asi zabitin pis külahına Bugün varsa yoksa Kemal şöhretine herkes Fuzuli dellal Alemi manadan bak da ibret al uğursuz taliin şu gümrahına Haddi yok alçakla derde girenin sehbayı kazaya boyun verenin lanetle anılan Cebabirenin Rahmet okuttu bu en küstahına. Çok kişiye şimdi vatan mezardır. Herkesin beladan nasibi vardır. Selamete eren pek bahtiyardır. Bu şebi i yeldanın şen siyahına. Millet davası fıska büründü. Ridayı diyanet yerde süründü. Türk'ün ruhu zorla asi göründü Hem peygamberine hem Allah'ına Sen hafiyelerle dem sürdün ancak Bunlar her tarafta kurdu salıncak Eli yüzü kara bir sürü alçak Kemen tattı dehrin mihrümahına Bu itler nedense bana salmadı Belalıydı başım, kimse almadı. Seyrandan başka da bir iş kalmadı. Gurbet ellerinin bu seyyahına. Hoş oldu cilvesi cumhuriyetin, Tadı kalmamıştı meşrutiyetin. Deccala zil çalan böyle milletin, Bundan başka çare yok ıslahına. Lakin sen sultanım, ahiretten bile himmet eylersin. Çok çekti şu millet murada ersin. Şefaat kıl şahım medet hahına. Rıza Tevfik Bölükbaşı Rıza Tevfik'e bu şiiri neden yazdı sorulunca, Abdülhamit Han ile ilgili yaptıklarına pişmanlıkla ölüm döşeğinde şunları söylemiştir. Ben bu şiiri, Türk milletine hakaret kastıyla değil, aksine, Türk milletine ölüme götüren bir zümreyi teşhir ve Sultan Abdülhamid Han'a edilen iftiraları tespit gayesiyle yazdım. 31 Mart vakasını tertiplediği isnadı altında tahtından alaşağı edilen büyük hükümdar, bu isnatla sade iftiraların değil, tertiplerin de en hainine hedef olmuştur. 31 Mart'ı kışkırtma ve körükleme işini Selim Sırrı ile ben Rıza Tevfik idare ettim. Hasta yatağımdan söylediğim bu sözlere tarih kulak kabartsın. Rıza Tevfik bölükbaşı Sultan Abdülhamid Han'a atılan hatta kendisinin de içerisinde olduğu planlara ve ihanetlere pişmandı. Çünkü Sultan Abdülhamit Han gerçekten Osmanlı'yı ayakta tutan dahi bir padişahtı. Ama olanlar olmuştu. Gazi Ahmet Muhtar Paşa 1909 tarihinde emekli olur. Bu arada Ayhan Meclisi'nde askeri, siyasi ve mali konularda önemli öneriler vererek aktif üyeler arasında yer alır. 1911 yılında Sayit Paşa sadrazam olunca Ayan Meclisi reisliğine tayin edildi. Ülkede İttihat ve Terakki hükümetlerine karşı muhalefetin şiddetlenmesi, önemli iç ve dış meselelerin devletin varlığını tehdit etmeye başlaması üzerine tarihi kişiliği, büyük şöhreti ve tarafsızlığı sebebiyle 1912 tarihinde sadrazamlığa getirildi. Bir gün sonra da içinde üç eski sadrazamın bulunmasından dolayı Büyük Kabine veya oğlu Mahmut Muhtar Paşa'nın da Bahriye Nazırı olması sebebiyle Baba Oğul Kabinesi diye anılan tarafsız bir hükümet kurdu. Gazi Ahmet Muhtar Paşa Sadrazamlığı döneminde önce ülkede iç düzeni kurmak istedi. Sonra da Balkan bunalımının gittikçe şiddetlenmesi üzerine Osmanlı Devleti ile İtalya arasında sürmekte olan Trablusgarp Savaşı'na Buşi anlaşmasını imzalayarak son verdi. Ancak bütün çabalarına rağmen Balkan Savaşı'nın çıkmasına engel olamadı. Bu savaşın başlamasından hemen sonra Osmanlı ordularının uğradığı yenilgi ve iç politikadaki gelişmeler üzerine 1912'de sadrazamlıktan istifa etmek zorunda kaldı. Sultan Abdülhamit Han Hazretleri ortada yoktu, tahttan indirilmişti. Ülke, itihat ve terakkinin batıcı zihniyeti içerisinde kaosa sürüklenmişti. Gazi Ahmet Muhtar Paşa, elinden geleni yapmaya çalıştı. Gazi Ahmet Muhtar Paşa, Ayan Meclisi üyesi olarak, siyasi hayatı devam ettiyse de, yeniden iktidara gelen İttihatçılarla arası açıldığından, aktif bir görevde bulunamadı. Bu arada İttihat ve Terakki Hükümetince, Balkan Savaşı yenilgisinden sorumlu tutularak 22 Temmuz 1914'te Divan-ı Ali'ye verildi. Fakat Meclis-i Mebusan 2 Ağustos 1914'te kapatıldığı için bundan bir sonuç alınamadı. Ayan olarak bir süre daha görev yaptı. 21 Ocak 1919 tarihinde Fener yolundaki köşkünde vefat etti Gazi Ahmet Muhtar Paşa. Onun mezarı burada. Fatih Sultan Mehmet Camii'sinin haziresinde buraya defnedildi. 80 yıllık ömrünün 55 yılını fiilen devlete hizmet etmekle geçiren Gazi Ahmet Muhtar Paşa her şeyden önce iyi bir asker iyi bir kumandandı. Bunun yanında insani cephesi kuvvetli bir kimse olarak da tanınmıştır. Askeri alanlardaki üstün meziyetleri ona, dönemindeki sadece üç kişiye layık görülen gazi unvanını kazandırmıştı. Görev ve prensiplerini şahsi menfaatlerinin üstünde tutan Ahmet Muhtar Paşa, mert, cesur, doğru, çalışkan, modern düşünceli ve sade yaşamayı seven asil bir karaktere sahipti. Gazi Ahmet Muhtar Paşa çeşitli madalyalar almıştır. Nişanı Ali İmtiyaz ve Murassa Osmani, Murassa İftihar, Rusya ve Karadağ Muharebeleri madalyaları, Almanya'nın Kırmızı Kartal, Avusturya'nın Leopold, İtalya'nın Saint Lazar, Fransa'nın Legion de Honor, İngiltere'nin Saint George et Michel, Yunanistan'ın Saint Suvar nişanlarının büyük kordonları bunların başlıcalarıdır. Fransızca bilen Ahmet Muhtar Paşa, devlet adamlığı ve askerliği yanında ilimle de meşgul olmuş, en çok matematik ve astronomi üzerine çalışmıştır. Bundan dolayı kendisine büyük matematikçi ve büyük astronomi alimi ünvanları verilmiştir. Fatih Camisi'nin bahçesinde bu mütevazi mezarında yatan Gazi Ahmet Muhtar Paşa'nın bir kısım eserleri şunlardır. Riyazül Muhtar bir Atül Mikat bu eserlerinden bir tanesidir. Kahire'de basılan bu eser Usturlap, Basita ve bunlarla yapılan zaman ve astronomik hareket ölçmeleriyle enlem ve boylam tayinleri hakkında geniş bilgilerin yer aldığı bir kitaptır. Ahmet Muhtar Paşa'nın İslahü Takvim Arapça tercümesiyle birlikte Kahire'de basılmıştır. Türkçe ve Arapça metinleri karşılıklı iki sütun halinde düzenlenen bu eserde müellif, takvim usulleri ve takvime dair eserler hakkında geniş bilgiler vermiştir. Fransızcaya da çevrilen bu eserinden dolayı Ahmet Muhtar Paşa'ya Alman Devleti özel altın madalya vermiştir. Ahmet Muhtar Paşa'nın yazdığı bir başka eser de Takvim-i Sal'dır. Takvim hakkında verilen ön bilgilerden sonra Osmanlı devletinde takvim reformuna olan ihtiyacın gerekçesinin örneklerle açıklandığı bir risaledir. Eser aynı yıl içinde Seneyi Maliyenin Hicri seneyi şemsiyesi ile istiblaline dair adıyla bir defa daha basılmıştır. Gazi Ahmet Muhtar Paşa'nın yazdığı diğer bir kitap da Takvimülsinindir. Çok farklı konularda eserler verebilmiş olan Gazi Ahmet Muhtar Paşa Kur'an-ı Kerim ve ilim arasındaki bağlantıyı anlatan bir eser yazmıştır. Serairül Kur'an fi tekvini Ahmet Muhtar Paşa, kendi döneminde astronomi ilmindeki en son gelişmelerle dini bilgisini birleştirmek suretiyle hazırladığı bu eserinde, Kur'an-ı Kerim'in müsbet ilimlere uygunluğunu ve gelişen ilimlerle asla çatışmadığını göstermek istemiştir. Bu konuda hazırlanmış ciddi ve derli toplu ilk eser sayılan Serairül Kur'an, Seyyid Muhibüddin el-Hatip tarafından Arapçaya çevrilmiştir. Bu eser, Emir Şakip Aslan'ın ön sözüyle Arapça olarak basılmıştır. Ayrıca Ali Turgut, eseri sadeleştirip açıklamalar ilave ederek, Yaratılış ve Ötesi adıyla yayımlamıştır. Bir taraftan da sürekli yazmakla meşgul olan Ahmet Muhtar Paşa, Sergüzeşte Hayatım isimli eseri de bir hatıra niteliğindedir. Bu kitapta Anadolu'daki Rus muharebesinden bahsetmektedir. Bu eserde 1877 1878 Osmanlı-Rus harbinde Anadolu cephesindeki savaş harekatını geniş olarak anlattıktan sonra 1878 yılında tayin edildiği Çatalca İstihkamları Başkumandanlığı sırasında başından geçen olayları kaydetmiştir. Bu eserin sonunda müellifin kısa bir hal tercümesi de bulunmaktadır. Bu kitabın en önemli özelliklerinden bir tanesi, 93 Harbi diye adlandırılan Osmanlı-Rus Savaşı'na dair temel kaynak niteliğinde olmasıdır. Gazi Ahmet Muhtar Paşa'nın yazdığı diğer bir eseri de, Temmuz 1330'da Meclis-i Mebusan'da geçen Divan-ı Ali Bahislerine Bir Nazar isimli kitabıdır. Bu kitap Balkan Savaşı ve bu savaşın hemen öncesinde Osmanlı Devleti'nin iç ve dış siyasetiyle askeri durum hakkında bir kaynak mahiyetindedir.